Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün böyle hep kahve falıma bakacağız dedim. Ondan sonra yani Ayça Zafer'le kahve falı olacağını ben de dedim ki Ayça Zafer'le rap tarihi olsun. Rap hastasıyım gerçekten. Böyle rap'e giriş 101 olarak sizinle <laughs> rap hakkında görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Önce rap tarihi nereden başladı? Yani böyle işte gangstalar vardı, ondan sonra hippiler vardı, Bob Marley'ler, işte onları tatmin etmediği için yeterince böyle adamlar düşündü. Ne yapabiliriz, duygularımızı nasıl aktarabiliriz diye. Sonuçta rap bu şekilde başladı. Bunu yazmak istiyorum. Rap tarihi burada işte Ritmik Afrikan yazıyor mesela. 1970'te Amerika'da başladı ve orada Afro Amerikanlar rap tarihini böyle başlattılar ve bu şekilde geliştirdiler. İşte burada da yazıyor. Gangsta, G-Funk, Pessimist Rap gibi. Ve sonuç olarak da burada bir hip hop kültürü doğdu ve Amerika ve Türk rapçiliğinden bahsetmek istiyorum. MC'lik tabii ki güzel bir şey. Burada bence rap yapmaktaki amaç şu: pop müzikte hani anlatamayacağın miktarını hızlı bir şekilde rap müzikte aktarmak. Benim de mesela kalemim kuvvetlidir, işte yazı dilim kuvvetlidir. Zaman zaman kitap çıkarmayı düşündüğüm oluyor. Ama şöyle bir şey var. Yani rap yapmak da ona benziyor. Sonuçta yazma yeteneğiyle doğuştan var olduysanız rap zaten bu şekilde kendiliğinden gelecektir. Amerika'da mesela, Amerika'da sevdiğim rapçilerden birisi 2pac. 2pac Shakur var ve onun haricinde Amerika'da sevdiğim rapçi var mı? Şöyle bir düşünüyorum. Evet, biri vardı. Şöyle bakalım Amerikan eski rapçiler. Evet, burada 404 Not Found. Yani biri vardı ama aklıma şu an adı gelmiyor. Onun adı neydi diye düşündüğümde şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Adı aklıma gelmedi ama burada kendisinin gayet güzel <laughs> bir rap'i vardı ve sonuç olarak da kendisini ben bayağı seviyordum. Türk rapçilere gelirsek, Türk rapçilerde yani 3 isimden bahsetmek istiyorum. Bir kere Ceza.
Ceza gerçekten şöyle, Ceza bence hani Türk rapinin ilerlemesinde bir öncü, gerçekten bir efsane. Kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ceza abi, Allah rapin gerçekten de ilk cezasını vermiş yani. Burada Ceza'yı tebrik etmek istiyorum. Ceza'yı seviyorum. Onun haricinde mesela Kartel. Yani Türkiye'nin bu arada ilk rap şarkısı Kartel'in Kartel şarkısıyla başladı 1995'te. Yani kısacası ben daha yokken <laughs> ben hatırlamıyorum ama çok araştırdığım için mesela Kartel'i biliyorum. Kartel'in de bir efsane olduğunu biliyorum. Kartel Almanya'nın işte bir şehrinde orada yaşanan Türk gerçeklerini anlatmaya çalışıyor. Tabii hep onlarla da gitmedi mesele. Burada Heijan'dan bahsetmek istiyorum. Heijan gerçekten, yani Heijan'ın da kalemi kuvvetli. Burada Heijan'ı beğeniyorum. Kalemini, sözlerini, işte onun haricinde triplerini falan iyi buluyorum. Bir başka mesele de mesela başka şöyle kimi iyi buluyorsun dersen bence Uzi. Uzi abi. Uzi de iyi. Yani <laughs> Uzi'yi de iyi buluyorum. Bu arada bilgisayarın not found verdi. İşte bence Uzi de iyi. Kısacası yeni nesil rapçilerden, o Ceza'dan sonra gelenlerden Heijan'ı ve Uzi'yi beğeniyorum. Yani bence ikisi de iyi. İşte ikisinin de kalemi kuvvetli. Uzi'nin tarzı biraz farklı ama ikisinin birlikte beraber yaptığı şarkılar da var. Yani iyi ki yapmışlar diyorum. Ondan sonra çıkan nesiller de var. Yani <laughs> onlara sadece şunu söyleyebilirim. Yani Allah rap'in umarım cezasını verir ve onlar da piyasadan bloklanır giderler. Onları pek iyi bulmuyorum. Yani ben bir medyum olarak şunu söyleyebilirim. Adlarının insanların çok kolay silineceğini düşünüyorum. Yıldızı parlayan, çabuk parlayanın yıldız bence çabuk söner. Bence burada rap müzik, Ceza, Heijan ve Uzi ve o tarzdaki kişilerle kalmalı sevgili arkadaşlar. Kısacası diyebileceklerim bu kadar. Ben eğer buradan beni izliyorlarsa, işte bu videoya falan denk geldilerse şunu söyleyebilirim. Rapinizi beğeniyorum. <laughs> Ondan sonra bakayım bilgisayarımda Valorant var. Heijan, sen de bir zamanlar Zula oynuyordun. Zula güzel oyun falan diyordu bence abi. Valorant'ta güzel oyun ya.